8'deyin Edremit'ten çıktık. Kalkım. Orada bayağı sis vardı, Gazdağı. Sonra Yenice'ye girmeden aşağı İnova köyüne şöyle göster İnova köyünü. Akan güzel bir yere gördük. Hayvanlar, ineklerin, danalarına bakıyorlar. Tarlalarda otlar çok. Bahar gelmiş maşallah. Bahar gelmiş. Tarlalarda bayağı otlar var. Enver abinin geçen hafta Ketaş'ta çalışıyordu. Onun annesi vefat etti. Bir haftalık oldu. Ona sohbet edeceğiz inşallah. Deremize göster. Derenin güzelliği de bak. Hani diyor ya, dereler aktı geçti, vakit kurudu geçti. Nice han, nice sultan bu tahtı bıraktı geçti. Bu dünya bir pencere, herkes baktı geçti. Volkan gözlükler de kocam diyor. Ben gözlükle gözlükle uğraştırma. Oo, güzel gözüküyor, daha da güzel gözüküyor. Ama Allah'ın verdiği güzel gözlük daha güzel. Gözlükçüye teşekkür ediyoruz böyle güzel bir gözlük yaptı diye. Rabbimiz o gözleri verdiği için ona daha çok teşekkür ederim. Allah 360 tane eklemimiz var her gün. Onun için sadaka ver diyor ya. Veremiyorsan zikir yap. İşte bu din için, bu Kur'an için, bu vatan için binlerce insanlar hizmet etmiş. Biz de burada belki bir gönle biz de gireriz. Size bize dua edin inşallah. Pazarınız mübarek olsun. Ama Trabzon'u fethettiğinde yanındaki Paşa Lele diyor Fatih'e. Efendim diyor, bura Trabzon diyor, alması güç oldu. Bu kadar mesafeye ne gerek var? Sen zannediyor musun ki bu kadar emeğimiz bir kuru toprak için? Biz İslam'ın kılıcı bizim elimizde, İslam'ın kılıcı diyor. Allah razı olsun. Bu Anadolu'muza bizlere bırakmak için. Allah hepinden razı olsun. Ben her zaman söylerim. Arada görüntüler var. Ve yazan için, bu Kur'an için, bu bayrak için binlerce kadınımız kocasız kaldı. Binlerce yiğidimiz kütükte doğranı gibi doğrandı. Hizarlarla doğranmış peygamberler, ateş çukuruna atılmış insanlar, kolsuz bacaksız insanlar, öksüz ve yetim çocuklar, nice geçilmez surları geçmişler. Ama bu vatanı bize yurt etmişler. İnşallah her kanı, karışı şehit kanı olan bu vatanda Allah'ın ismi şu minare göster. Susmasın şuradaki ezanlar. Ulubatlı Hasan nasıl sancağı dikerken ok yiyor, yine de düşmüyor. Elhamdülillah. İşte Atlas Okyanusu'na kadar atını bile sürmüş Tarık bin Ziyad ekibi. Ya Rab, uçsuz bucaksız derya önüme çıkmasaydı senin ismini daha ileri götürüm diyen biz yiğitlerin evladıyız. Gurur duyuyorum elhamdülillah.
Fatih'imiz çağ açıp çağ kapatmış. Yavuz'umuz yine Sine çölünü geçerken o kadar geçmiş zor. Geçenlerin sayısı yok denecek kadar az. Birdenbire yürümeye başlamış. Padişahım askerimiz bitkin. Siz yürümenin anlamı ne? Şeyi binin. Siz indiniz diye asker de indi bineklerinden. Görmüyor musun? Yanında önümde Hazreti Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali yaya gidiyor. Ben nasıl onlar yaya giderken atıma binebilirim diyen Yavuz. Yavuz'un atının kişnemesiyle yanında İbni Kemal var. Beraber giderken İbni Kemal'in atı birden şahlanıyor. Onun ayağındaki çamur birdenbire Yavuz'un beyaz kaftanını sirayet ediyor. Onun celalli hallerini düşünerek birdenbire tedirgin oluyor. Şimdi padişahımın hışmına uğrayacağım diye. Ama oluyor, onu duruyor, bakıyor kaftanımı. Alın bunu diyor, saklayın, ben öldükten sonra benim diyor.
Uğrayacağım diye.
Taputuma koyun. Allah katında yarın bu alemin ayağından kayan çamur bizim için beratımız olacak inşallah diyor. Allah ondan yolundan bizi ayırmasın. Biraz sonra programımız başlayacak inşallah. Allah sizlerin hepinizin gönlünüze göre versin. Ne muradınız varsa versin. İmanınızı kurtarmadan canınızı almasın. Eşinizi, çocuğunuzu peygamber ahlakı ahlaklanıp Kur'an'ın yoluna giden evlatlar nasip eylesin. Ümmete birlik beraber nasip eylesin. Hepinizi seviyoruz. Selamun Aleyküm. Allah'a ısmarladık. Pazar gününüz mübarek.